Herkese merhabalar arkadaşlar. VakVakTV'ye hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Challenge'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama maalesef, maalesef bir önceki challenge'ın galibi kim?
Bir önceki değil, ondan önceki challenge'ın, yani bir önceki,
Yani hologram challenge'ı saymıyoruz. Onda oyun oynamadığımız için onu saymıyoruz zaten.
evet, e, ondan önceki videoda kazanan tabii ki benim arkadaşlar, ben. Evet, ben kazandım. <laughs> En sonunda şeytanın bacağını kırdım.
Evet, arada böyle şeyler de olabilir tabii arkadaşlar.
Demek ki ben de kazanabiliyormuşum arkadaşlar.
Moralimizi, moralimizi bozmuyoruz. Devam ediyoruz biz yarışmaya.
Tabii.
Evet, kazandığı için tabii yani ister istemez bir tane bingosu var şimdi. Yapacak bir şey yok. Bir tane de büyük kabı var.
Bingo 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 bingo.
<laughs>
<laughs>
O bingoyla bari ben çevirebilir miyim başlarken?
Küçük büyük kap için tabii ki sen çevirebilirsin.
Çevirmiyoruz zaten.
Ha pardon, bu da benimdi değil mi?
İstersen çevirelim.
Hay tamam tamam, bu da benim, bu da benim, hepsi benim. Bu...
Kazanana büyük kap ve bir bingo veriyorduk challenge'larda.
Evet, şimdi o zaman sen çevirerek başlayabilirsin.
Evet. Bakalım hologram challenge'ın sonucunda kim kazanacak? Ona da hediye vereceğiz. Onda oyun oynamadığımız için sonuç şey yapmadık ama başlıyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
Bakalım neler gelecek.
Rastgele.
<laughs>
<laughs> Balıkçıların sözü.
beş yüz.
beş yüz puanım var arkadaşlar.
on tur çevireceğiz arkadaşlar. Ve kullandıklarımızı herkes her şeyden kullanabilir değil mi?
Ha evet, on tur. Evet.
Tamam, puanı yettiği kadar kullanabilir.
Tabii ki. E, beş yüzle ama ben ne kullanacağım? Bir saniye kullanmadım.
Aa pardon.
Ama sen çevirdin tabii, o sayılacak.
Tamam, direkt suyu aldın yani. Senin e, vazgeçilmezlerin arasında su.
Su benim sevdiğim bir şey.
E, benim de iki yüz.
Şunu koyabilir misin?
Yani iki yüz puan bile yok. Burada iki yüze alabileceğim bir sakız bile yok. İnsan bir sakız koyar ya.
iki yüz alabileceğin gerçekten hiçbir şey yok.
Yok tabii ki.
İyi de onu puandan saymıyor musun?
Sayıyorum tabii. Biriktireceğiz bakalım.
Tamam, ben çeviriyorum. İkinci tur arkadaşlar.
Ama, ama çok fazla, e, bingom var.
O kadar hızlı çevirmişim ki durmuyor.
Çok fazla dedim, bir tane bingom var.
Durmuyor, durmuyor, durmuyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Evet. İflas mı? iki bin mi?
Hayır hayır, pas gelmesin de.
altı yüz.
altı yüz puan. Çok iyi arkadaşlar.
Gayet güzel gidiyor.
Ee, altı yüz puana o zaman diyorum ki ben ne alayım biliyor musunuz? Ee, ben diyorum ki altı yüz puana, e, şunu alacağım.
Aa, enteresan.
üç yüz elli.
Evet, çok güzel bir şekilde simimi döktüm arkadaşlar. altı yüz puanım vardı.
Evet, ben de çeviriyorum. E, bol jokerli bir yarışma diliyorum kendim için.
Zaten bir tane bingom var. Daha neyin jokerini istiyorsun?
Olsun, gelsin. Evet, evet.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Bol jokerli dedim.
Yani joker deyip de joker gelen tek insansın ya.
Ee, gerçekten şimdi jokerimi e, bu sefer amacım bu sefer şeydi.
iki yüz puanın vardı. Onu şey yapmayacağız.
Yorumda hep acaba tıraş köpüklü bir hologram nasıl olurdu dediler. Ben de bunu okudum ve de tıraş köpüklü bir hologram yapacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter. Bu sefer abartmayacağım.
Ben çeviriyorum arkadaşlar. Üçüncü turdayız.
Evet, değişik stratejilerle bakalım kimin slime'ı çok daha güzel olacak. Hep beraber göreceğiz.
Hadi büyük bir puan gelsin de şu hologramdan ben de alayım.
Büyük puan gelir mi? Çok büyük puan geldi. Gerçekten çok büyüksün. <laughs>
Evet, iki yüz puan geldi. Bir şey yapmayacağım arkadaşlar.
Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Ben bingomu sona saklıyorum. Ee, bakalım ne olacak? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
O bingo ile hologram.
<laughs>
<laughs> Biliyorum ne yapacağını.
Aa, bir dakika.
İflas. İflas.
Hayır, bir dakika.
İflas.
Yani gerçekten çizgi.
Ama Fatih sen hep böyle yapıyorsun.
Kesinlikle çizgi. Bakın haksızlık falan demeyin arkadaşlar.
Tamam çevir.
Yani benim gördüğüm çizgi. Ee, bunu yakınlar.
Nereden baktığına bağlı. Ben baktığımda şu an direkt karşıdan bakıyorum. İflas.
Tamam, iflas olsun o zaman.
Tamam şaka yapıyorum. Tamam tamam çizgi.
Yo yo hayır.
Hayır hayır çizgi.
Sonrasında demeyin bana kesinlikle Fatih abi iflas gelmişti diye.
Tamam tamam çizgi. Tam çizgileri saymıyoruz. Tam ortalaması lazım.
Tamam, o zaman bir daha mı çevireyim?
Evet.
Tamam. Yani karar veremedik maalesef. Hile kesinlikle yok. Söz verdiğim gibi hile yapmıyorum. Evet, bu sefer tam iflas geliyormuş. beş yüz.
beş yüz. beş yüz belli yani. iki yüz puan da önceden vardı. yedi yüzün oldu.
yedi yüzüm oldu. Evet, şimdi çok güzel iki tane boya kullanmak istiyorum. Biri bu, biri de bu. Evet. Biri pembe, diğeri de siyah. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, dördüncü turdayız. Ben çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, geliyor, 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 geliyor.
Pas mı? dört dört yüz.
dört yüz.
Evet.
dört yüz elli puanım da önceden vardı arkadaşlar. Yine kullanmayacağım. Devam ediyorum ben.
Ben ne için biriktirdiğini çok iyi biliyorum.
Biliyorsun da korkuyorum. İflas gelirse biterim ya.
İflas gelirse hepsini kaybeder. Ama hepsini yedi yüz.
Evet, yüz puanın önceden vardı. sekiz yüzün oldu.
Evet. beş yüz düşebilirsin. Ben oradan su kullanacağım. Yeterli bu kadar.
Ben beşinci turu çeviriyorum. İflas gelmemesi lazım arkadaşlar. Çok korkuyorum şu anda.
Bence çok yanlış yapıyorsun. İflas gelmesi halinde zaten tüm puanların gidecek. Evet, iflas mı? Of.
Hayır.
Pas mı?
Hayır.
O da değil. altı yüz geldi.
altı yüz. Ne kadar oldu benim? sekiz yüz ellim vardı.
bin dört yüz elli oldu. altı yüz ile beraber.
Of, hala elli puanım yok ya. Tamam.
Arkadaşlar bunu almaya çalışıyorum ama bunu almadan iflas gelecek bence.
Sen devam et ya.
Bence iflas gelecek.
Hayır, gelirse gerçekten neler olur. üç turdur hiçbir şey almıyorum, dört turdur.
Arkadaşlar bir joker daha gelebilir mi acaba bana? Bir joker daha. Bir joker sadece. Evet, geliyorsa iflas. Oo!
Of ya, böyle bir şey yok.
bin beş yüz puan.
üç yüz puan da önceden vardı. bin sekiz yüz puanım var şu an.
bin sekiz yüz puanım varsa eğer, e, ben sim kullanacağım ama, e, bakayım, yok, sim kullanmayayım.
Bari bingonu bana ver.
Pembe sim var mı? E, yokmuş.
Pembesim şurada vardır. Dur bakayım.
E, bakalım hemen pembe sim varsa.
Mor var. Olur mu?
Tamam, mor kullanayım, mor olur. Hepsini bitirdim arkadaşlar. Evet.
Şimdi sen bin sekiz yüzde sadece sim mi kullandın? üç yüz elli puanlık.
Evet, aynen öyle oldu.
Başka bir şey kullanıyor musun?
Hayır, kullanmayacağım.
Tamam. Altıncı tur arkadaşlar. İflas gelirse biterim. bin dört yüz elli puanı zor biriktirdim. Hologram alacağım.
Evet, iflas geliyor, gel durmadı.
Fatih ellemez misin? Bir şey olacak diye kork.
Oo, bin beş yüz puan.
İşte bu. bin beş yüz puan geldi. Şu an tam iki bin dokuz yüz elli puanım var arkadaşlar.
Şöyle saklasam çünkü bunu kullanacak sanki.
Alabilir miyim Fatih? <laughs> Alabilir miyim?
Bunu kullanmasan yani
Ya zaten sen de kullanacaksın.
ben kullanacağım için benimki çok güzel olacaktı ama.
Neden böyle yapıyorsun? Hayır. Bencil olma lütfen. Evet arkadaşlar, bu kadar döküyorum. Çok aşırı dökünce çünkü çok beyazlatıyor slime'ı. Şimdi bin beş yüzde bunu kullandım. Geri yine bin dört yüz elli puanım var. Ona da bir şeyler kullanayım diyorum. bin dört yüz elli puanım var. Duş jelinden alabilir miyim?
Tabii.
Ee, birazcık da, e, şey istiyorum. Arkonem istiyorum kremden.
Oo, oo, ben bunu unutmuştum, hatırlattın, iyi oldu.
Yetmiyor arkadaşlar puanım. Geri bırakıyorum. beş yüz elli puanım kalmış.
Puanını çok gereksiz harcadı, o yüzden yetmedi.
Tamam, bir saniye, bir tane daha bir şey alayım o zaman. Ee, o zaman sim alacağım. Ee, şu kırmızı simden bir daha alacağım. Az almıştım.
Allah Allah.
Abartacağım.
Bence işte bu yanlış puanını harcadığın anlamına geliyor. Daha önce çok fazla eklememiş ama ben fazla eklediğim için ekliyorsun değil mi? <laughs> Bunu koyalım yerine. Evet, ben çeviriyorum şimdi arkadaşlar.
Altıncı turda Fatih abiniz.
Altıncı turda ben, son dört turumuz kaldı.
Hala bingosu var.
Bingom, e, gerçi herkes anlamıştır ne için kullanacağımı. Evet, Joker mi? Hayır. İfla. Hayır. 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 iki yüz. Buna da şükür. Bakalım kaç oldum.
bin altı yüz elli puanı var şu an.
bin altı yüz elli puandı arkadaşlar.
O iflas bir gelseydi keşke.
Evet. Özlem'in kullanmak istediği şeyi kullanıyorum. Bu kadar yeterli. Evet, başka bir şey kullanmayacağım ben şu anda.
Yedinci turdayız arkadaşlar.
Çok harika bir slime olacak arkadaşlar bu. Büyülü bir slime olacak. İflas mı geliyor? Hayır. Pas değil.
Hadi altı yüz puan geldi.
altı yüzde kaldı.
iki yüz puanım da vardı. sekiz yüzüm var benim şu an. Ee, o zaman ben şey yapayım. Alayım o arka kremi.
<laughs> Tabii ki. Evet. Ben çevirebilir miyim?
Tabii.
Bakalım Joker'i, e, Fatih abiniz tekrardan görebilecek mi? Evet, geliyor Joker. Aa!
Yaşasın, dokuz yüz puanı gitti.
Ama nasıl hızlı giderken iflasta durdu, gördünüz mü?
<laughs>
Burada bir hile mi var acaba ya? Tuş falan yok bir yerlerde bastın değil mi?
İflas.
İflas, tüm para gitti.
Yaşasın. Bir tane bingosu kaldı sadece. Gerçi on, gerçi her şeyi aldı.
Tüm puanım gitti.
Boşuna seviniyorum ama en azından daha fazla abartmasın.
Hayır, almak istediğim şeyler daha var benim ama.
İyi oldu. sekizinci turdayım.
Tüh tüh tüh, gitti. Tüm puanlar gitti arkadaşlar. Evet.
iki yüz puan, elli puanım vardı. iki yüz elli puana hiçbir şey alamıyorum zaten. Sen devam edebilirsin.
Çok güzel. Kaçıncı turu çeviriyoruz?
sekizinci tur.
Sekizinci turu çeviriyoruz. Benim istediğim iki şey daha var arkadaşlar. Onları da alayım. Bu slime on numara beş yıldız bir slime olacak. Evet. beş yüz puan.
Evet, beş yüz puanı ne almak istersin?
Ee, beş yüz puanı istediğim şeyi alamıyorum maalesef. Devam edelim.
O zaman devam mı edelim?
Evet.
dokuzuncu tur arkadaşlar.
Evet, son iki tur kaldı ve bu slime'ların nasıl olacağını çok merak ediyorum.
Evet. İflas geçti.
iki yüz elli puanım vardı benim.
iki bin de geçti. bin beş yüz puan geldi.
bin beş yüz puan geldi. iki yüz elli de önceden vardı. bin yedi yüz elliye ne alayım arkadaşlar şimdi ben?
bin yedi yüz elliye ne alasın?
Ya şimdi tıraş köpüğü eklemek istemiyorum. Değişik bir şeyler düşünüyorum.
Bence de ekleme ya. Ben öylesine ekledim. Taş köpüğü çok güzel olacak bir şey değil ya.
Tamam, ben de ekleyeceğim.
Ya benim eklediğim her şeyi eklemek zorunda mısın?
Evet. Şimdi güzel olursa falan. Olmayacaksa zaten ikimizinki de kötü olacak.
<laughs> Dik dik tutarsan.
Tamam, bu kadar yeter bana. Ee, yedi yüz elli puana da bir şey alayım. Bir saniye. Şey alacağım yedi yüz elli puana ben. Ee, şey alacağım, şey alacağım. Ee, kırmızı boya var mı?
Kırmızı boya var.
Nerede? Hayır, ondan istemem, metalik olmasın. Şu da mı kırmızı? Kırmızı kapaklı görüyorum orada.
Evet, burada bir kırmızı boya var.
Heh, ondan istiyorum, metalik olmasın.
Metalik değil bu.
İçi doludur umarım. Evet, dolu. Evet, şu kadar şöyle içerisinden kırmızı boya aldım arkadaşlar.
Ben çevirebilir miyim? Başka bir şeyin var mı senin?
Bu boya kaç puandı?
Bu boyalar dört yüz puan.
Tamam.
Evet, dokuzuncu turun son çevirmesini yapıyorum.
beş yüzün vardı.
Özlem çevirdi çünkü. beş yüzüm vardı. Ee, yani bir bin beş yüz gelse.
Bir iflas gelse de, bir iflas gelse de dört yüz.
Evet, dört yüz puan geldi. dokuz yüz puanım oldu. Tamam. Şimdi istediğimi alıyorum. yedi yüz elli puanla şampuanı çok güzel bir şekilde döktüm.
Ya. Evet, son tur arkadaşlar. Benim son çevirmem.
Evet, bakalım, ee, son istediğim malzemeyi de alabilecek miyim?
üç yüz elli puanım vardı. Son, son, son çevirmem.
Ben çok merak ediyorum.
Evet.
İflas. Sana da dört yüz.
üç yüz elli puanım vardı. dört yüz daha geldi.
yedi yüz elli oldu.
yedi yüz elli puanım oldu. yedi yüz elliye o zaman ben de yedi yüz ellilik bir şey alayım ya. Arka aldım. Şundan alayım o zaman, hadi ben de. Çok böyle kıskançlık yapıyormuş gibi oldum ama.
Ah. <laughs> Arkadaşlar yani görüyorsunuz, e, burada kimi seçeceğiniz ortada.
Son tur arkadaşlar.
Ama gerçi herkes istediğini kullanabilir yani. Orada bir sorun yok. E, bakıyorum bin beş yüz mü gelecek yoksa Joker yedi yüz.
İflas mı gel? yedi yüz. yüz elli daha vardı. sekiz yüz ellinin var şu an.
sekiz yüz elli var arkadaşlar ya, bundan istiyordum ama yetmedi bundan.
Neyden? Alamazsın, elli puan.
Bir elli puan borç verebilir misin?
Yok ki, benim sıfır puanım. Senin bin var.
Belki ha Yani şunu almam gerekiyordu benim ama.
Olsa verirdim borç.
Ee, el sabunu, el sabunu, el sabunu.
Bir de borç verelim de arkadaşlar. Veresiye defteri tutalım ondan sonra şey challenge'lar arası.
<laughs> Tamam. O zaman kaç puanım kaldı benim?
yüz elli.
yüz elli puana hiçbir şey, e, eder mi abi?
Bingo'nu kullanmayacaksın herhalde. Oyun bitti.
Bingo'mu, e, karıştırırken kullanacağım ben.
Ama olmaz ki.
Hayır olur. Şu anda, e, karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet bakalım neler olacak.
Bakalım neler olacak. Üf. Şuna bakar mısınız? Seninkinde neden boya olmadı?
Boya olacak daha dur. Erimedi daha bak şu an şey oldu.
Evet. İstemiş olduğunuz gibi bir pembe arkadaşlar. Evet, ben de şimdi ekliyorum hologram tozumu. Bingo'ydu arkadaşlar bu, biliyorsunuz. Bingo'mu şu anda kullanıyorum ve içerisine
Çok güzel gözüküyor renk.
şu kadar bir
Yalnız ikimizin renkleri yakın oldu.
yakın mı oldu?
Evet.
Yani şunun rengine bakar mısın? Seninkine hiç benzedi mi?
Bence benimki çok daha güzel. Ama ne renk olduğunu bilmiyorum şu an bunun. Çok tatlı bir ton oldu. Bu renk daha önce slime yapmamıştım.
Evet. Harika oldu arkadaşlar. Mükemmel.
Ben hemen döküyorum boraks suyumu.
Bakalım olunca ne ola-, ne olacak? Sen tıraş köpüğü eklemiş miydin?
Evet. Evet arkadaşlar, benim slime'ım sanırım nar çiçeği rengi. Yanlış bilmiyorsam eğer. Sizler de düzeltebilirsiniz. Ne renk olduğuna tam karar veremedim ben şu anda bu tonun.
Benim slime'ın ne renk olduğunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, kıvamını gösteriyorum slime'ın. Gerçekten mükemmel ötesi.
Evet, bu sefer gerçekten bu slime'lar çok çekişecek gibi duruyor.
Bence çok fazla bir çekişme yok.
<laughs>
Gördüğünüz gibi.
Sünmesi mükemmel. Yapışmıyor gördüğünüz gibi.
Şöyle yapmak istiyorum bir kere de. Bakın arkadaşlar, bir sesini dinleteceğim.
Peki bir de benimkinin sesini dinleyelim arkadaşlar.
Evet, bu tamamen <laughs> Fatih'in büyük parmaklarıyla alakalı.
Hiç alakası yok bence.
Çok güzel oldu slime'larımız. Arkadaşlar kimin slime'ını beğendiyseniz yorumlara da yazabilirsiniz ama özellikle de anketle oylamanızı rica ediyoruz. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Desteklerinizi bizden esirgemeyin lütfen. Facebook, Twitter, Instagram adreslerinizde bizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Yeni challenge'lar ile çok yakında karşınızda olacağız.
Evet, challenge fikirlerinizi de bize yazabilirsiniz. Değerlendiriyoruz çünkü genelde hani sizden gelen yorumlara göre devam ediyoruz, ilerliyoruz. Beğenileriniz için de çok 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 teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Kendinize iyi bakın.